Bizden istenen AD parçası. İsim veriyorum ona. Direkt bulamayız ama şunu yapmak mümkün. Eğer A ile C'yi birleştirirsek iki tane dik üçgen meydana gelir. Pisagor teoremi uygulayabiliriz buralarda. Şu pembe uzunluğun tabii çok önemi yok ama ben Y diyorum şimdi. Pembe uzunluğu aşağıdaki üçgenden bulursak, aşağıdaki üçgenden Pisagor teoremi uyguladığımız zaman y'nin karesi yani hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamı olacak. 18'in karesi artı 24'ün karesi. Tabii aynı y'nin karesi yukarıdaki dik üçgen üzerinden de hesaplanabilir. O taraftan da x'in karesi artı 25'in karesi olur. Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi x kareyi hesaplayacağız. Y kare ile işimiz yok. Bu 25'in karesini sola yollayıp devam edebiliriz işlemimize. Tabii şunların karelerini alırsak büyük sayılar işimiz zor olabilir. Şöyle yapmak mümkün. 18'in karesi burası. Bunu bırakıyorum. Birazdan belki diğer işlemden bununla kullanabileceğimiz bir ifade çıkacak. Birlikte kullanabileceğimiz. 24'ün karesi. 25'in karesini atıyorum. Eksi 25'in karesi eşittir x kare. Burada iki kare farkı meydana geldi. Bunu kullanabiliriz. Farkları ve toplamlarının çarpımı olacak. 18'in karesi, 24'ün karesi eksi 25'in karesi, 24 eksi 25. Yani eksi 1. Çarpı toplamları 24 artı 25. O da 49 yapar. Toplamları ve farklarının çarpımı olur. İki kare fark. Şöyle bir kuralımız var. A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B oluyor. Bu şekilde olur. Diğer taraf x kare. Şimdi burası eksi 49. İkisini burası 2 çarpı 9. Ortak çarpan yok. Bu 7'lerden meydana geliyor. İşimize yaramayacak. Demek ki karesini alacağız artık. 18. 49'u şöyle bulduk. 24'ün şu tarafa yazayım hatta. 24'ün karesi eksi 25'in karesini şurada iki kare farkından şöyle yazdım. 24 eksi 25 çarpı 24 artı 25. Bu da eksi 1, diğeri de 49 yapıyor. Şimdi ortak olsaydı, mesela burada 9 olsaydı 9 parantezini alacak. Kareliği 18 çarpı 18 diye yazıp. Ama ortak çarpan yok artık, mecburen alacağız karesi. Tabi ya da bu 7'nin karesidir, alabiliriz. Önünde de eksi var. Şöyle yazarız. 17'nin karesi. Burada eksi var zaten. Eksi 49'da 7'nin karesi olur. Eşittir x kare. Şimdi yine iki kare farkı uygulayabiliriz. 18 eksi 7 yazayım hatta. 18 eksi 7 çarpı 18 artı 7 olacak. Eşittir x kare. Çıkarıyorum. 11. Bunları topluyorum. 25 yapacak, eşittir x kare. Şimdi kök alırız her iki taraftan. Şuranın karekökünü, buranın karekökünü. Şunlar gitti. 25, 5 diye çıkacak dışarıya. 11 kalır tabii.
5 karekök 11. Aradığımız x uzunluğu.